Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kitap kurdu olmak istiyor Ali. Gördüğünüz gibi Ali bu kitabı okuyacak. Hayat Kısa Filler Uçuyor. O zamana kadar da istediğimiz biz de sizinle biraz gezelim diyor. Ali hadi kitabı başla. Seni çekiyoruz.
Nereden başlıyordu?
Arkadaşlar bir de abone olmayı, like atmayı ver bir özellikleri bize özellikleri Şakir, Fil Necati, Canan arkadaşlar görünüyor.
Kadriye.
Kadriye, Peyami. Arkadaşlar şurada kafasından tutayım.
Kadriye.
Mirket.
Kadriye.
Biraz geri yaslansana Ali.
Ay ay ay.
Kumpir, Zürafa Arif falan arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Ali buradayken biz de şöyle adlarına güzel bir şekilde bakalım.
Caner.
Bakın buraya bir şey yazmıştı. Ali hadi başla valla.
Merhabalar. Ben de bu kitabı okuyayım ya.
Arkadaşlar diyor ki bence bu kitabı okumayayım. Kısa bir kitap oku o zaman. Videomuz da biraz kısa olsun Ali.
Ha. Evet, kısa bir kitap okuyayım o zaman.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunları ben okuyacağım.
Şu. Şunu
Önce siz Ali kitap seçerken biz de şey yapalım arkadaşlar.
seçtim bile.
Tamam sen bekle, sen bekle okuma. Arkadaşlar size yeni şeyimizi gösterelim. Gördüğünüz gibi yeni dolap bugün yapıldı ve masamız.
Paralı.
Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim bakın. Ali'nin kitapları burada. Bütün kitapları, bir de şurada birazcık var. Bakın şöyle. Bir de şurada var. Bir de şurayı bak, bu rafı arkadaşlar. Hepsini taşıdım ya. Benim kitaplarım da şunlar arkadaşlar. Burası benim odam, robotumuz. İşte bunlar benim kitaplar vallahi. Şu alt ve şunlar benim. Ali beni çağırıyor arkadaşlar. Gidiyorum hemen. Ali hadi başla. Geldim ben.
Duru ve Murat birlikte alışveriş yapmaya karar veriyorlar. Markete gitmeden önce almak istedikleri şeylerin bir listesini yapıyorlar. Duru 5 lirası ile 3 farklı şey alırken Murat 5 lira ile bir kutu kalem aldı. Senin 5 liran olsa sen neler almayı seçerdin?
Bir şeyi satın almadan önce farklı yerlerden fiyatları karşılaştırmak
Yapma yapma. Kamera bozuluyor.
yararlı olabilir.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kitabı bitirmek üzere.
Bir şey satın alırken genellikle para kullanırsın. Buna
Sen oku.
nakit ödeme denir.
Bir dakika. Kamerayı şöyle tutalım şöyle.
Nakit olarak ödeyemeyeceğin şeyleri ise kredi kartı ile alabilirsin. Kredi kartı ile bir şey aldığında bankaya borçlanmamış olursun ve aldıklarının parasını daha sonra
Arkadaşlar annem bana bir şey dedi. Yemeğimizi yiyip hemen geleceğiz. O yüzden bir dakika durduruyorum. Arkadaşlar geldik, işte buradayız. İşte yemek.
bankaya ödersin.
Anneciğim.
Bazen bir şeyi çok isteriz. Bazen de bir şey vardır.
Anne ya.
Şeyler arasında fark olabilir. Olabilir neredeydi? Paranı harcamandan önce ne alman gerektiğini iyi düşünmelisin ve karar vermelisin. Örneğin arkadaşında gördüğün bir şeyi de almak isteyebilirsin. Ya da reklamlarda gördüğün
Arkadaşlar durduruyorum hemen.
ve senin de aynısından olmasını isteyebilirsin.
Ama her gördüğümüz ve beğendiğimiz şeyi alamayabiliriz. Çünkü paramız sınırlıdır. Hiç kimse her istediğini alamaz. Bu nedenle paranı dikkatli harcamalı ve kendine sormalısın. Buna gerçekten ihtiyacım var mı?
Ya bir dakika. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviyoruz. Görüşürüz.